Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Mert Bey, valizleri alalım.
Burası düşündüğümden güzelmiş.
Otel sanki bayağı uzakmış. Evet ya. Dolaştırıyor olmasın bizi? Yok artık.
Affedersiniz, daha çok yolumuz var mı acaba?
Az kaldı sayılır.
Daha gelemedik yani.
Ne yapayım, uçayım mı?
Uçuyorsunuz zaten. İçimiz dışımıza çıktı. Biraz yavaş lütfen.
Ne çok konuştun sen ya. Beğenmiyorsan inersin.
Ne demek çok konuştun sen ya? Ne zannediyorsun sen kendini be?
İn arabamdan.
İnelim mi? Ne yapacağız? Otele kadar yürüyecek miyiz?
Bilemem artık, yürür müsünüz, uçarak mı gidersiniz?
Ya mesafe uzak, hava sıcak, bavullarımız da var. Lütfen. Lütfen.
Arkadaşına dua et.
Ya ne demek arkadaşına dua et? Kardeşim sen taksici değil misin? Madem aldın bizi aracına, istediğimiz yere kadar götüreceksin. Verdiğin hizmetin parasını vermiyor muyuz biz sanki? Sakin ol. Ya bir dakika Aslı ya. Mecbur götürecek bizi otele kadar. Taksiden atacak hali yok ya canım. Şikayet edeceğim seni. Taksiciler odasına, tüketici haklarına, gerekirse insan hakları mahkemesine kadar çıkacağım, tamam mı?
Taksiciyle hallediyordum. O ağzını kapatsaydın.
Ya ben nereden bileyim bizi taksiden atacağını? Oh ya tamam, tamam. Haklısın. Sinirlenmemeliydim. Aslı otel orada. Bak geldik, az kaldı. Tamam mı? Şimdi otele gireceğiz ve her şeyi unutacağız. İlk gün tatil yaparız. Bizi hemen çalıştırmazlar bence. Denize gireriz, güneşleniriz. Sakın merak etme. Hadi gel. Her şeyi unutacağız. Her şey çok güzel olacak, söz veriyorum.
Fotoğraflardan biraz farklı sanki.
Yani.
Ama kötü değil.
Hayır hayır. Kötü değil. Kapalı galiba.
Canım niye kapalı olsun?
Ya doğru yere mi geldik acaba?
Dur bakayım. Yanlış mı ki? Ya işte burası. Kimse yok mu?
Buyurun.
Affedersiniz. Biz iş için gelmiştik de. Kimle görüşmemiz gerekiyor acaba?
Maalesef. Otelde benden başka kimse yok. Otel kapalı. El değiştirme durum vardı. Son anda alacak kişi kalp krizinden ölünce.
Ay Aslı ya yazık. Görüyor musun? Yani bu hayatta bir dakika sonra ne olacağımız hiç belli değil.
Eğer otele girmezsek sana ne olacağı çok belli de.
Ama eski sahipleri oteli yeniden <laughs> faaliyete geçirecekler değil mi?
Tabii tabii. Açacaklar tekrar. Seneye tekrar faaliyette olur.
Seneye mi? Yani Aslı ben nereden bilebilirim? Sonuçta bu öngörülebilecek bir şey değil ki. Adam kalp krizi geçirmiş, ölmüş.
Sen gelmeden önce aradığında neden söylemediler ki bunu? Gonca. Gonca aradın değil mi? Ya Gonca sana inanamıyorum ya. Ya insan gelmeden son bir kez arar değil mi?
Aslıcığım şimdi ne yapıyoruz? Sakin oluyoruz. Öncelikle kendimize konaklayacak bir yer buluyoruz değil mi? Ya burada yakınlarda bir otel var mı acaba?
Vallahi bu civarda fazla otel yok.
Yok mu?
Ama yok canım. Ben gelirken bir otel görmüştüm.
Yürü Gonca yürü. Öldüreceğim seni yürü.
Neyse, iyi günler.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.